En uğrak olduğumuz noktadayız. Evet, Özkan Bey dedi ki bunu mutlaka denemelisin.
Seninki nasıl olmuş deyip benimkinin yarısını yiyor zaten <laughs> önden. Afiyetle yiyeceğiz, kusura bakmayın tabii.
Eridi.
Biz zorlanıyoruz. Siz de çıkın çıkın gelin. Evet sevgili takipçilerimiz, bizim Özkan Bey'le en uğrak olduğumuz noktadayız. Ünyelilerin Hürriyet Mahallesi'ndeki adresindeyiz ve şu anda mutfaktayız. Ve Serap Hanım bize bugün Ünyelilerde menü gayet kalabalık, her şey var A'dan Z'ye ama bence en azından benim şu son haftalarda favorim olan sweet chili soslu çıtır tavuk yapıyor.
Şey yaptın mı?
Şimdi evet, ne yapıyoruz? Malzemeler nedir?
Malzemelerimiz soğan kullanıyoruz. Arpacık soğan.
Hı hı.
Çeri domatesi kullanıyoruz. Mantar kullanıyoruz. Kapya kullanıyoruz.
Evet.
Şunu bir alayım. Çeri domatesi verir misin Saadet bana? Onların hepsini bir atıyoruz.
Şimdi iki ayrı kapta orada.
Evet. Bu ayrı. Bu tavuklu dürümümüz.
Ha, onu o ayrı, bizimle ilgisi yok onun şu anda.
Bu ayrı. Evet. Aynen yok.
<laughs> Biz burada bütün malzemeleri birlikte kavuruyoruz.
Biz bunu yapıyoruz. Evet. Hepsini bir atıyoruz.
Böyle kaç dakikada ortaya çıkıyor?
Yani 5 dakika falan.
5 dakika falan.
Evet. Bunun eti var mesela. Etini, soslanmış etini, tavuğunu. Onu pişiriyoruz. Ondan sonra içine atıyoruz.
Ama o sos çok güzel. Yani ondan biraz bahsedersek sweet chili sos.
O sos bu. Evet. Çili çili sos. Evet, o sosumuz.
Çünkü yerken böyle hem tatlımsı bir şey geliyor hem acı bir şey geliyor.
O zaten evet. Heh.
İnanılmaz keyifli bir lezzet.
Evet. Tat veren zaten ben de öyle diyorum o.
Valla ben yeni keşfettim bunu. Daha doğrusu Özkan Bey oradan işaret yapıyor. Benim sayemde keşfettim diye. <laughs> Evet, Özkan Bey dedi ki bunu mutlaka denemelisin. Şimdi bazıları ben çok tavukçu değilim falan diyor ama bunu yedikten sonra tavukçu değilim kısmı kesinlikle kalmıyor.
Saadet et çıktı mı?
Bunu gerçekten yürekten söylüyorum.
Şimdi biraz devam ediyoruz hala.
Evet. Hani biberleri öldürüyoruz biraz. Mantar da ölüyor.
Evet.
Sonra şimdi tabii evet şimdi tavuğumuz oldu.
Tavuğumuz da diğer tarafta pişiyor. Peki o kızartılıyor galiba değil mi tavuk?
Evet. Onu da sosluyoruz.
Şimdi bu tavuk aslında tavuk göğsü mü? Parçalara mı bölündü?
Evet ondan evet onları bölüyoruz.
Aha.
Harmanlıyoruz.
O. Biraz malzemeler uçuyor. <laughs> Şimdi sosumuzu katıyoruz.
Evet sosumuzu atıyoruz. Az atıyoruz zaten. Sostan az kullanıyoruz. Yeterli oluyor.
Wow.
Bu kadar.
Bunun dışında başka bir sos var mı o tabakta?
Hayır. Yok.
Sanki böyle başka bir şeyler daha var gibi yani bundan.
Hayır sadece bundan atıyoruz. Patatesimiz var yanında.
Ha evet, patates de var.
Sunum yaparken.
O da çok güzel.
Evet. Sunum tabağını, Hülya sunum tabağını verir misin?
Tabağımızın şu mudur acaba?
Yok hayır.
O değil.
Beyazı.
<laughs> Evet. Yanında da bir tavuk dürüm var.
Evet o da tavuk dürüm.
Sunum da çok keyifli.
Sunum da böyle. Şöyle ben bırakayım.
Şöyle göstereyim.
Ünyelilerin spesiyallerinden bir tanesi olmaya layık bir lezzet. Denemeyen varsa acil denesin. Evet efendim, bugün burada çok keyifli bir lezzeti sizlerin karşısına çıkarmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Hülya kağıt da verir misin bana? Şunu ha. Evet bu da oldu.
Valla gerçekten bizim neredeyse akşamüstü olduğunda böyle işlerimizi bitirdiğimizde Özkan Bey'le ne yesek dediğimizde aklımıza direkt bu geliyor bu aralar.
Sipariş bu.
O yüzden denerseniz asla pişman olmayacaksınız. Buna garanti veriyorum. Afiyet olsun.
Sevgili dostlar, 1982 yılında Ordu'nun Ünye ilçesinde başlayan bir hikayeden bahsedeceğiz size bugün.
Bunu eriteceğim mi? Patates püresi de eriteceğim.
Ünyelilerden bahsedeceğiz. 1992 yılında da o hikayenin kahramanları Tekirdağ'a geldi ve Naip'te fırıncılıkla başladılar. Daha sonra lezzetleri öyle beğenildi ki bir anda Altınova'da önce küçük bir fırın, daha sonra baktılar ki işler daha da iyi gidiyor. Hemen oraya kafe.
Yeter.
Ama ardından ciddi bir gelişme oldu ve Toplumun, daha doğrusu müşterinin isteklerine de karşılık vererek Altınova'daki yeri güzelce bir kafe restoran yaptılar. Baktılar ki işler daha da güzel gidiyor, iyi de hizmet ediliyor. Dolayısıyla kalite de var ve Hürriyet'e bir mekan açtılar ve Hürriyet'te de işi biraz daha yelpazeye geniş tuttular ve şu anda da Hürriyet Şubesi'ndeyiz. O geniş yelpazenin sadece küçücük bir noktasındayız. Ben de dana antrikot muydu ablam?
Evet.
Dana antrikot yapacağım. Daha doğrusu yapamayacağım. Az önce Habibe nasıl yapamadı anlattı. Ben de öyle elim bağlı, Ekrem İmamoğlu gibi böyle elim bağlı sadece dinleyeceğim. Ha, şimdi antrikotumuzu ızgarada pişiriyoruz.
Evet, ızgarada. Evet.
Tabii altında şey var. Ne var?
Közlenmiş patlıcan, biber. Onları közlüyoruz. Sonra onları şeyle birlikte harmanlıyoruz. Altına patates püresi koyuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kavuruyoruz. Ondan sonra sunum yapıyoruz.
Özel bir sosu var mı yoksa herhangi bir yerde yediğimiz bir antrikottan farkı olacak mı?
Yani özel sosu közlenmiş patlıcan. Onları karıştırıyoruz. İçine bir şeyler atıyoruz.
Ünyelilerin hikayesi aslında kısaca anlatmaya çalıştım.
Onu da var.
Tabii ki
Közlenmişini de yapacağım onun teminki yaptığım gibi.
babalarıyla birlikte bu işe bir el attılar.
Tava.
Çok ciddi bir şekilde işlerine sahip çıktılar.
Tava yok.
Nuri ve Nurettin Yemiş kardeşler, emin olun Tekirdağ'da görebileceğiniz en güzel esnaflardan bir tanesi. Sıralama koysak herhalde ilk onda da yer alır diyorum. Ve Tekirdağ da onları sevdi ve büyük bir kafe, restoran işletmeciliğinde güzel örneklerden bir tanesi sergiliyor. Şimdi yağda ne yapıyoruz ablam?
Aynı yaptığımız sosu yine yapıyoruz. Yani yanına sunum olarak yine patlıcan, pardon.
Mantar.
Mantar, kapya biber, sivri biber. Onların hepsini yine kavuracağız burada.
Tamam.
Onu da öyle baharatlarımızla sunum yapıyoruz yanına. Tabağa sos olarak.
Ya, evet.
Evet.
Tamam. Yani Habibe'nin yediği mantarları ben de yiyeceğim aslında. Az önce bir
Yapmayalım.
şimdi <laughs> o tavukları aslında ben yiyordum da yok dedi illa ben yiyeceğim, ben yapacağım bunu. Peki dedik. Siz yapın. Buyurun. Tavuğu da siz yiyin. Tavuğu da siz yapın. Ben en kırmızısından
Patlıcan beğenmeyi de çok severim.
en güzelinden.
Evet, onu zaten sunumda kullanıyoruz.
Zaten şimdi şöyle bir şey var. Herhangi bir yere gittiğimiz zaman Habibe'yle karşılıklı yemeklerimiz geliyor. Tabii ki farklı söylüyoruz. Habibe illaki seninki nasıl olmuş deyip benimkinin yarısını yiyor zaten önden. O bir gidiyor yani.
<laughs>
Beni gören de şey zanneder. Yemeğin hepsini sen yiyorsun. Yok kardeşim, ben zaten yemiyorum. Ben anadan doğma zaten kalınım da. Ama az bir tadına bakayım. Eğer 3-4 kişiysek masada herkesinkinden gidiyor. Ama Habibe'nin şeydeki önündeki tabak duruyor hiç bozulmadan. Aa, seninki nasılmış? Seninkinin lezzetini merak ettim. Seninkinin tadını merak ettim derken bizim önümüzdeki yemek gidiyor, bitiyor.
Beni bilenler biliyorlar.
<laughs> Biz aç kalıyoruz bu arada.
Bu hikayeye kimse inanmaz.
Kimse inanmaz. Bunları arkadaşlara da çekip söylerim. İnanmazsa kimse görürsün. Evet, bu da aşağı yukarı bu şekilde.
Aynen aynı.
Buna bir sos katıyor musunuz?
Soya sosu katıyoruz. Bir de baharatımız var bizim. Gajı. Ondan katıyoruz.
Neyi?
Gajı, evet. Ondan da katıyoruz.
Lezzeti ondan alıyor daha çok tabii ki.
Evet.
Biberi domatesi seven de milletiz.
Yani kavrulunca daha da böyle şey oluyor bunlar. Hepsi harmanlanınca.
Birazdan sevgili dostlar afiyetle yiyeceğiz. Kusura bakmayın tabii ki mekanımız, konseptimiz gereği.
Eridi. Onu şeyle kavuracağız. Karamayla.
Tekirdağ'da ya nereye gidelim, ne yapalım, şöyle ferah bir yer olsun diyorsanız Hürriyet Ünyeliler mutlaka bekleriz.
Tava. Bunda da yanıyor yani. Bu yakıyor. Tamam.
Şimdi şöyle bir şey, arka tarafta az önce söyledikleriniz, bende mikrofon yok. Tabii ki cevap veremiyorum. İstediğinizi söylüyorsunuz.
Yo, bak şimdi göreceğiz.
O yüzden öyle dediğiniz için hemen patlıcandan alıyoruz.
Şimdi göreceğiz. Daha şimdi otururken daha <laughs> kayda girmeden söylüyordum.
Bak tadına.
Bak ben biliyorum işte. Gitti bak, yarısı gidiyor bak arkadaşlar.
Ama şimdi hayır, o kadar iftira attım, bari gerçek olsun.
Yarısı gidiyor. Yarısı gidiyor. İftira değil işte, bak gerçekler ortada. Gidiyor eyvah.
Hayır.
İşte böyle oturduğum masada aç kalıyorum. Millet de zannediyor ki ben çok yiyorum ha.
Ya
Ha vallahi ha.
aç kalana bakar mısınız yani lütfen?
Al işte. Yani vallahi. Yalnız antrikotun eti bile çok inanılmaz lezzetli.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey, Ünyeliler biz çok seviyoruz, hani her fırsatta da söylüyorum ben. Bizim için Özkan Bey'le böyle dinlenme yeri gibi bir şey aslında, değil mi? Biz ofiste işimizi bitiriyoruz ya da dışarıda habere gittiysek, toplantıya gittiysek diyoruz ki hadi gidelim Ünyelilerde en olmadı bir kahve içelim, bir işte soda içelim.
Aynen. Kısa bir mola.
Karnımız açsa mutlaka ki ya şunu da söylemek istiyorum, 2017 miydi acaba?
Ne?
O senelerde menüdeki her şeyi denemiştik.
Aa evet evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Yani işte bir hafta her gün salataya takmıştık mesela.
Makarnası. Bir ara salata menülerine çok dadanmıştık yani.
O bütün salatalarını denemiştik. İşte makarnalarını, siz o etli dürüm, quesadilla diyorlar galiba onları.
Ama hepsi güzel yani. Evet ya. O var. Ben bir ara avcı böreğine dadandım.
Evet, ona takmıştınız.
Bir ara normal paçanga böreği.
Aynen, kahvaltısına gelmiştik.
Kahvaltısı ayrı.
İşte siz bazen menemeni seviyorsunuz falan.
O ne o işte çiğ börek yapıyorlar. Bir de neydi o kovasıyla mıydı neydi işte ondan yani.
İşte evet onlar.
Ha bu arada tabii ki Pizzaları da çok leziz.
Pizzaları da çok güzel.
Onda
Ben de kızıma hep her hafta sonu getiriyorum pizza yedirmeye. Ve tabii ki tatlıları. Ben de bir hanım olarak böyle bir kahveyle hemen bir tatlı istiyorum. Şimdi
sütlaç hastasıyım, bunu biliyor herkes.
<laughs>
Burada da böyle yemek yersem hemen arkasından sütlaç yiyorum çünkü sütlaç da güzel.
ama şunu da söylemek istiyorum ben. Biz tabii Ramazan'da öbür tarafta çektik pideyi ama burayı aslında hep dedik değil mi?
Hı hı.
Hani Ünyeliler bizim için vazgeçilmez, işte gidelim çekelim ama herhalde burayı biraz evimiz gibi gördüğümüz için değil mi?
Belki de.
Şey yapmadık, tamam çekeriz gibi oldu. Aslında belki de ilk en başında çekmemiz gereken yerlerden bir tanesiydi. Kısmet bugüneymiş ve
Bunu yalnız bugünkü tarihi de milat olarak kabul ediyorum. Etimden istemedi. Sadece etin de tadına bakayım. Ya domates nasıl olmuş demedi yani.
domates bende de var. Ama bakayım etin tadına.
Evet, afiyet olsun. <laughs>
Bak beni zorla. O yüzden dediğiniz için alacağım yani.
İşte ben diyorum. Sonra bak gitti, etin yarısı da gitti.
Ya yarısı dedi, küçücük lokma yarısına bakın, bu yarısı bu mu?
Harbiden aç kaldım. Ben şimdi bir tane daha isteyeceğim. Şimdi o kayıttan sonra daha neler oluyor burada benim tabak.
Aa.
Hatta yürüyor gidiyor yani.
<laughs>
Peki efendim, Ünyelilerde her aradığınız çeşit, her damağa uygun lezzetler var. Mutlaka deneyimlemeniz lazım. Zaten çokça da müşterisi var. Allah daha da çok etsin diyoruz.
Özkan Bey tabii beni şu
Lezzeti, kalitesi, hijyeni 10 üzerinden 10 almıştır benim için. İnsanlığı, hizmeti ve güler yüzü, ilgi alakası inanılmaz güzel.
güler yüzü.
Ve ben herkesi buraya zaten davet ediyoruz. Gördüğümüzde hadi Ünyelilerde buluşalım. Değil mi?
Zaten şey diyorlar, Özkan Bey'in evi üyelerin üzeri mi diyor bazı kesim, öyle de soruyor. Ve tabii ki şu lezzeti de benimle tanıştırdığınız için size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ki ben tavukçu değilim aslında yani.
Hakikaten ben de çok aslında tavukçu değilim ama bu gerçekten başka bir şey.
Ama bu tavuk gibi bir şey değil yani.
Bir de tabii ki buranın diğer bir özelliği de burada yani toplantılar yapabilirsiniz, doğum günleri yapabilirsiniz, değil mi?
Aşağı yukarı her akşam bir iki doğum günü oluyor zaten burada.
Oluyor, kesinlikle oluyor.
Yani o çay içerken falan bakıyoruz, bir yerden alkış geliyor. Aa, baktık birinin elinde <laughs> pastalar.
O anlamda da çok rahat edebilirsiniz. İşte evinizin rahatlığında keyifli, çok ferah, çok şık.
Keyifli bir mekan ya yani ferah.
İşte zaten hani hediyelikler var, hediye oyuncaklar var. Onlar da ekstra. Bir de şu var ki onu da söyleyeceğim. Saat 10 muydu akşam gece?
Evet. <laughs>
10'da bir poğaça ikramı var. Satılık asla değil. Çünkü
Satmıyorlar ama bir ikram ki gerçekten tadı damağınızda kalıyor.
ya o koku daha içeriden geliyor. Ben böyle bir şey kokuyor. Çok güzel kokuyor. Ne kokuyor?
Yani sırf o ikram poğaça için bile buraya gelinir, o kadar söyleyeyim yani.
9.30'da değil mi? Gelinir yani çay içmeye.
O 9.30'da gel çayını iç, 10'da zaten masalar.
O aralık bir tane.
Ama bir tane veriyorlar kişi başı. İki tane bile değil.
Siz tabii şunu sizinle mi acaba o akşam beraberdik? Ben işte bir 10 tane falan satın alıp hani eve götürmek istemiştim ve hayır dedi, yani yok.
Evet, vermediler. Vermediler. Peki bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bekleriz efendim.
Kesinlikle.
Sevgili takipçilerimiz, bizi takip edenler çok iyi biliyordur ki geçmiş aylarda Ünyelilerin diğer şubesinde Ramazan pidesi çekmiştik. Yine çok güzel bir çekimde. Bugün de bizim aslında dediğim gibi tam uğrak noktamız olan Hürriyet Mahallesi'ndeki noktasındayız. Ve bakarsanız eğer reyona hepsi günlük, taze, rengarenk, inanılmaz güzel tatlılar mevcut. Aslında hep dediğimiz gibi Ünyelilerin çok zengin bir menüsü var. A'dan Z'ye geldiğinizde damak tadınıza, o an canınız ne istiyorsa her şeye hitap edecek tatlı lezzetler var. Ama şu reyon, şu camlı yer boydan boya bence herkesin gözlerini açıyor diyebilirim. O yüzden valla burada seçmekte biz zorlanıyoruz. Siz de çıkın çıkın gelin. O an canınız ne istiyorsa hemen Ünyelilerden tedarik edebilirsiniz efendim. Afiyet olsun. En uğrak olduğumuz noktadayız. Evet, Özkan Bey dedi ki bunu mutlaka denemelisin.
Seninki nasıl olmuş deyip benimkinin yarısını yiyor zaten <laughs> önden. Afiyetle yiyeceğiz, kusura bakmayın tabii.
Eridi.
Biz zorlanıyoruz. Siz de çıkın çıkın gelin.